Maslak'tan herkese hello. Evet, bugün çok heyecanlıyız. Nereye gidiyoruz?
Kasnağa gidiyoruz.
Allah senin cezanı.
Kasnağa gidiyoruz ve Kavurmacı Efe Kemal.
Nereye gidiyoruz? Ve kavurmacı. Ama benim canım kanat da çekiyor. Kanatçı Ayaz da çekiyor.
Burada mı?
O da burada.
Belki ya hangisini yiyeceğiz?
Ona da gidelim. Bilmiyorum. Bir tane arkadaşımız bize bir öneride bulundu. İsmini vermeyeceğim. Videoya giremiyor. Boş ver. Dedi ki bir tane kanat yiyelim. Bir tane <laughs> kavurma alalım. 8'e bölelim. <laughs> Hepsinin tadına bak.
Hepsinin tadına bakalım, evet.
Bu arada ikiniz de çok güzelsiniz.
Gelmişken. O senin güzelliği.
Yanımda kendimi kötü hissediyorum. Ya teşekkür ediyorum. Kavurmacı Kemal'deyiz. Aslında Metin'in yeri ama herhalde dedesinin ismi olduğu için fotoğrafını da böyle koymuş. Arkadaşlar biz ne söyledik biliyor musunuz? Bundan başka yerlere gideceğimiz için bir tane menü 1 söyledik. 449 TL yapıyor menü 1.
Teşekkür ederim. Ben de menü bir.
Aynen. İşte turşusu var, içeceği var. Biz ayranlı tercih ettik. Bir de işte ekmeğin içinde dolu kavurma. Gelecek bakalım nasıl. Ya buranın şey olayı çok kötü. Mesela sıraya giriyorsunuz, ondan sonra ödemeyi yapıyorsunuz. Hemen oturamıyorsunuz boş bir yer gördüğünüzde. Ödemeyi yaptıktan sonra onlar sizi yerleştiriyor. Buğulandı kamera.
Sipariş vermek için de 10 dakika bekliyoruz.
Sipariş için de 10 dakika beklemedik. Hatta 15 dakikayı geçecek şu an.
Sonra yemeği bekliyoruz. Sonra yer bekliyoruz. Yani 3 aşamadan geçiyor sizin yemek yemeniz.
Çok açsanız gelmeyin.
Çok açsanız buradaki başka bir lezzet durağına uğrayın.
Şu an az önce anlattım ama belki ses gelmiyordu. Kavurma sırasını bekliyoruz. Kişi dediğim gibi az önce ödemeyi yaptıktan sonra sizi yerleştiriyorlar. Bir 15-20 dakikada öyle bekliyorsun. 440 numara bize daha az kaldı. Bizde 451 452 ile başlıyor. İlk durağımız Kemal. Ondan sonra ay açlıktan dudaklarım kurudu. Niye öyle oldum ben? Şuraya bir odaklan, el aleme gör.
Çok açım ben bu arada, sırayı kaçırmamak için o tarafa iniyorum.
Evet.
Sırayı gösterelim mi? Ve hani yemeğinizi İnsanlar diyecek ki beni niye çekiyorsun?
Ay
Sizin takip etmeniz gerekiyor. Yani az önce bir adam dedi ki ben 414 yemeğini alıp gitmişler.
Evet, sadece sor. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ayrıca ben mikrofon almıştım. Bunu da belirteyim. Mikrofonun şarjı yok. Evde de dolduramadık. Kargocu yeni geldi. Yoksa mikrofonla devam edecektik ses çıkmıyor diye. Çok üzgünüm.
Ya bugünden sonra ses kalitesi daha iyi olacak.
Yapacak bir şey yok. Bence de. Beklemede kalın.
Evet. İlknur o kadar <laughs> yorgun.
O kadar açım ki anlatamam. Açlıktan öleceğim yani. Yeni saçlarım bunu hak etmemişti.
Evet, mutlu musun saçların için?
Mutluyum. Beğendim de şu an yemek yemem lazım. Bir boğa burcu olarak çok açım. Öleceğim, bu sıra ne bilsek gelmezdik yani. Çok sıra aşırı
Abartma, her türlü gelirdik yani.
çok kalabalık. Bir şey atıştırırdık önden.
464 de devam ediyor. Bu ne alaka?
Dövüyor, dövüyor, dövüyor. Sonra ortasına yağ kızdırıyor, tereyağı. Onu koyuyor, tereyağıyla yiyorsun.
Bu ne biliyor musun? Türkan annenin yaptığı sarımsaklı bulgur yemeği var ya, ona çok benziyor.
Evet. Hayır, bin basar.
Nerede gördün kadının?
O gerçekten güzel bir sarımsaklı bulgur.
Ama birlikte yemeniz gerek.
Seninki de sarımsaklı değil mi?
Sen gerçek hayatında tırşık yememişsin. Gitmişsin türlüye tırşık diyorsun.
Tırşık yedim. Alakası yok. Siz, bir şey söyleyeceğim.
Anneme ben söyledim. Yapacak, seni çağıracak, sen hayatında...
Kürtlerin güvecinin adı tırşıktır.
Hayır. O türlüdür.
Hayır değil. Ya ne türlüdür? Türlü sulu olanı.
Sen hayatında...
Biz sulu yapıyoruz. Burada. Benim bu hevesim. <laughs> Ay çok sağ olun.
Bir tane de 454 var.
Bu kaç? 52 de burada.
Bir de 54 var.
51, 52, 54.
Tamam.
Sen şaka yapıyorsun.
Ne? Domatesli mi o? Ah.
Sen dalga geçiyorsun.
Burada. <laughs> Şey gibi oldu bu.
Biz.
Ben kimseyi beklemiyorum.
Zeynep bunu şöyle al. Şöyle al. Ay bebeğim niye geri döndürdü?
Ay bir dakika arkadaşlar.
Çok iyi.
Dur etsin.
Çok iyi.
Ayranımız da var. <laughs> Canın çeksin, size gelmedi.
Geldi yolladı.
Turşum da var. Doritos gibi koktu. Niye öyle koktu? Oy susurluktan. Ha gel. <laughs> Hazır mısınız?
Bir şey diyeceğim. Ekmek dehşet iyi.
Ekmek nasıl?
Ekmek dehşet iyi değil mi?
Çok soğan geldi ya. Elime bir tek soğan geldi. Elimi yaladım, soğan geldi.
Bekleyin. Hala ekmek mi?
Bizimkini bölene kadar lütfen.
Ayran biraz sulu. Daha katı bekliyordum.
Sulu mu? Hı hı.
Ekşi ama sulu.
Ayranım niye markası yok? Güzel mi? Kötü mü? Ay. Acı mı? Jalapone.
Hmm. Hmm.
Ağzımın suyu akıyor şu anda.
Böyle bir lezzet.
Abi bölüp getirsenize.
İlknur eliyle bölerdi ya.
Abi böyle bir lezzet tarifte yok ya.
Bakar mısın?
Zeynep'in
Bir şey söyleyeceğim. Şu kadının şu bakışları ne? Aşırı uyuz oldum.
Kim ya?
Şu beyaz saçlı olan. Tam karşıda. Abi turşumu da göstereyim.
Aç ve öfkeli olabilir.
İki yerden de çekiyorum da.
ekmek öyle bir şey ki yoğun bir ekmek yiyormuşum gibi.
İlknur gel ısır kardeşim.
Isıracağım mı?
Ekmek çok hafif değil mi?
Kavurması manyak güzel.
Çok güzel.
Ekmeğin lezzeti.
Ben çok turşuyu beğendim.
Gerçekten mi?
Bayağı iyi değil mi turşu?
Allah aşkına şunu ikiye bölüp verir misiniz diyecekti. O da ikiye bölüp verecekti. Ne bu bu kadar uzun süren?
Gelmiyor.
Ekmeği mi bölün dediniz siz?
Allah Allah.
Ha?
Evet.
Niye öyle bir şey yaptınız?
Evet.
Elinize bölseydiniz. Berkay nasıl?
454 burası.
454 burası, söylesenize. Berkay nasıl buldunuz? Sude ile yorumlayın biraz.
Berkay en çok turşu beğenmiş ama anneannesi daha iyi turşu yapıyor bu arada.
Mükemmel.
Biz 450.
Ekmeği çok güzel gerçekten.
Ekmek öyle bir şey ki hamur yiyormuş gibi hissetmiyorsun.
Hani yani videolarında övdüğü kadar var ekmeğin gerçekten.
Kesinlikle.
Bu arada kavurma da yani akıyor. Sıfır rahatsızlık.
Kesinlikle. Ben bu arada benim favorim şurada ekmek. Çok iyi.
Ekmek. Ayran da çok iyi.
Ben bununla peynir domates ekmek yapmak istedim, öyle bir ekmek.
Abi kavurma yiyorsun şu an, peynir domates ne alaka ya?
Ekmek çok iyi. İnanılmaz iyi.
Yalnız turşuları da çok güzel. Bayıldım yani. Ben bu videolarda niye bu kadar her zaman öfkeliyim bilmiyorum ama bu hayatta ve bu şartlarda yaşıyorsan her zaman sinirlisin. Bugün güne zaten hiç güzel başlamadım. Yaşadığım bazı problemler oldu. Bunları da burada anlatmak istemiyorum. Ama neden hayat beni hep üzüyor?
Sen niye şu an bunları
Ben insanları mutlu etmekten çok sıkıldım. Konu bu değildi. Kanatçı Ayaz, yani Allah versin dağın başında bir sıra başlıyor.
Ay gözükmüyor.
Ben bu dağın başına nasıl gideyim? Bu genç kız halimle ben bu dağın başına nasıl gideyim? Ben gelmişim Maslak'ın içine Kürt şivesi çıkmaya başladı ortaya.
Kanatçı için.
Şimdi o yüzden Kasnak'a gideceğiz abi. Başka yolu yok. Zaten Büşra için gelmiştik. Tamam, geliyoruz.
Kasna.
Gel.
Günün sonu.
O ne?
Günün sonu burger.
Gel.
Ya
Hayır, Şeyda burada ne derdi bize biliyor musunuz? Abi Maslak'a ne yapacaksınız?
netlemiyor şu an.
Boş ver onu, gel ben Şeyda yapayım. İkili tavuk burger. Burger King.
Burger King.
Açlığını yok et. Şimdi yokuşa
Reklam.
Reklam değil, reklam değil.
çıkacağız. Yokuştan.
Reklam değil.
Reklam değil Allah için. Tavuk burgerin reklamı olsa ne olur?
Tavuk burger.
Şimdi go.
Ekonomi King.
Şimdi kahvehaneye gidiyoruz.
Biz kahvehaneye gidip okey dönelim.
Abi söyleyemiyorum.
Kahve neye?
Kahvehane.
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 Kahve de geç.
Kahve.
Kahve.
Ya normalde kahve diyebiliyor.
Kahve.
Az önce kahve.
Kamera açmıyor.
Aynen.
Of duman.
Sigara.
Nargile kafe. Maslak nargile kafe acil.
Sigara ürünleri kullanmayın.
Açlığını yok et.
Arkadaşlar şimdi İlknur yarım kavurma yedi.
Gel ben sizi çekeceğim.
Ali Kemal de.
Ali Kemal?
Ve diğer kalan her yerde aşırı sıra var.
Dedesi pardon. Siz yürüyün, ben çekeceğim sizi.
O yüzden İlknur aç şu anda. Bu arada pembe toka da ben siyah bulamadım. <laughs> O yüzden en yakın tuhafiye sponsorlarını bekliyorum.
Bakayım bir dakika, onu rezil edeceğim, rezil.
Neyse şimdi Maslak'ta bu saatte bu soğukta yürünmez. Soğuk. Çok soğuk bu arada gerçekten ama.
Gerçekten soğuk, abartmayın.
Biz gelirken çok iyiydi. Berkay'a az önce söyledim, burası bayağı yüksek bir kesimde kalıyormuş. O yüzden böyle.
Aha benim arabam. Neydi? Bu akşam.
Gidiyorum. Lan bunu da mı çekiyorsun?
Dur be.
Oo.
Al devam et. Yürürken. Şimdi bir parça söyleyeceğim. Hak ediyorum. Hadi 1, 2, 3. Hak ediyorum her milimini bu dik gülüşün.
Hak ediyorum.
Ayna elimde. Tamam, o kadar gitme bence.
La Vita.
Ya bir tane oluyor.
O önünden geçtik ya, burası da güzelmiş dedin.
Evet, Maslak tatlıcı deyince Lavita.
Hastane gibi.
Sanayi Mahallesi'nde
Burası da güzelmiş dedin ya aşağı inerken.
Ha, tatlıcıyı söylüyorsun.
bir yer var.
Kasnağa geldik. Bu Büşra'nın yağ... Büşra mıydı kızın adı? Büşra'nın yağlamacısı. <laughs> Onun yağlamacısına geldik de.
Bir şey soracağım. Hava soğuk.
Onun yağlamacısına geldik de izinli olursa. Bir saat bekleme süresi varmış. Şimdi diyoruz ki başka nereye gitseydik. Ama ben bir şey söyleyeceğim. Kavurmada çok doydum. Yani keşke yarım yarım yapsaydık Berkay'la. Ama Berkay bir kere de dinlemez ki.
Bak açıklıyorsun, bunu tahmin ederek yaptım.
O guvukuna doldurma peşindesin.
Bunu tahmin ederek yaptım.
Bir saate acıkırsın, erir o kavurma.
Nasıl erisin İlknur? Bir şey söyleyeceğim.
Bir şurada bir koş gel.
Bak herkes çok beğendi ama ben böyle wow wow olmadım.
Yemek yedin, yokuş yukarı çıktın, bir saat bekliyorsun.
Zeynep, ekmek, et çok hafif değil miydi?
Kime göre? Ben tıka basa doydum şu an mesela.
Hayır, o açıdan değil.
Hafif öyle bir şey değil. Şu an seni rahatsız ediyor mu şimdi?
Hayır, etmiyor.
Tamam o zaman.
Tamam, güzeldi.
Sen diyorsun ki tıka basa dolduralım.
Ağzında yağ kalıntısı var mı daha?
Yok, damağıma hiçbir şey yapışmadı.
Evet, daha ne?
Sizin damağınıza böyle yağ bir tabaka yapıştı mı?
Hayır, asla.
Hayır canım.
Benim de yapışmadı.
Bakıyorum öyle o kadar çok yemedim. Bir yağ yapışacak kadar çok yemedim.
Herkesin önü bomboş. Gerçekten öyle. Sanki kıymayı yeni herhalde salçayla kavuruyorlar.
Bir şey bekleniyor ya.
Anlamadım. Nasıl bir saat süre olabilir bu yani?
Bak birininki geldi şu anda
Ben bu böyle bir yerde çalışsam
Bir şey söyleyeceğim.
mesela.
İçecek ne aldınız?
ayran.
Ayran.
Zero.
Zero aldın iki ayran ayran nefesim kesildi
Zero mu aldın?
Sarı yok, bir de sarımsaklı yoğurt var yanında.
artık. Sarımsaklı yoğurtlu almasaydınız herkes eleştiri yapmış.
Yoğurdu kendimiz döküyoruz.
Kendin alıp oradan
Tamam he. Sarımsaklı yoğurdu kimse beğenmemiş çünkü.
Ay, bütün gün boyunca o şişede sarımsakla beraber şey oluyor olabilir.
Evet. Yo, mayhoş bir tat buna mı deniyor?
Evet anladım.
Mayhoş tat ne demek?
Evet.
Bayağı demek.
Şey gibi yapmayın Tunan gibi, mayhoş gibi bir şey.
Hayır şey gibi kısmetse olur da var ya şu ne demek diyor. O da şey. <laughs>
Onu bilmiyorum ben o kadar.
Çüş.
Ne?
Biliyorsun.
Nasıl bu kadar kısmetse olur?
Hiç izlemem bir tek onu.
Senin de izlediğin şeyler varoş.
Asla ben hayatım boyunca sizin kadar kısmetse olur izlemedim.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Berkay'la zaman geçmiyor. Ben ne yapayım kısmet?
Bu mu yani abi?
<laughs> Oyun oynayıp duruyorsun Berkay. Bıktım. Buradan oyun arkadaşlarına da sesleniyorum. Bırakın ya, yeter.
Alırım valla.
Alacağım.
Beni beğenir. Bir de diksiyonumu da göstermem gerekiyor.
Sen katibin ablası ol.
Bir şey söyleyeceğim. Bu hep ne yapıyor biliyor musun? Berkay mesela kavga ediyoruz ya.
Kral kaybederse izliyorsun.
Kavga ettiğimizde bile virgül nokta kullanıyor.
He.
Çok geç aklına geldi.
Ama ilk katip de sen de en olmayacak kişi söyledin.
Neyi?
Kral kaybederse de.
İzliyor musun?
İzlemiyorum valla.
Reklam değil. Reklam değildi evet. Zeynep biri seni arıyor.
Ne oluyor? Babam arıyor bir saniye. Efendim baba.
Onaylandı. Hadi onaylansın. Çok soğuk. Biz niye burada oturduk ya?
Felaket.
Her seferinde salak. Donduk arkadaşlar.
Üşüyorsunuz.
Donarak öleceğiz.
Tam 35 dakika oldu.
Ne bir ısıtıcı ne bir tente. Rüzgar yiyoruz.
Ay Batu çok tatlı.
Çok kötü. Kışın burada kapıda yiyecekseniz gelmeyin.
Asla bu arada. Kışa belki bir şey uygulayabilirler ya.
Bence bunun üzerine bir şey yapabilir ya.
Kış daha ne olacak? Kar yağması mı gerekiyor?
Bana neden?
Şu gelenler bizim mi?
Ve hani şey bekliyorum ben. Çay falan bekliyorum ben.
56 biziz.
Çay yok.
56 biziz.
55 biz miyiz Berkay?
Teşekkürler.
Bize geçti.
Bu 1,5 değil mi?
Niye bir şey söylemiyorsun?
1,5 var. Sağ ol.
Of tatlı mı aldınız?
Burası mı?
Evet. 55 demediniz mi ya zaten?
Ya bizim bir tane daha servis almamız mümkün mü? Tabii. Hatta 2-3 tane.
Biz de
Bir şey söyleyeceğim.
sarımsaklı dökme önce ya.
Bu neyli? Sarımsaklı mı? Sarımsaksız dökelim. Yani yoğurt denen bir şeyi neden şey yaparsınız ki?
Niye ayran koyuyor?
Bir dakika göstereceğim.
Arkadaşlar. Görünüş beni çok wow etmedi.
Beni de wow etmedi. Sarımsak. İkisi de sarımsaklı. Sarımsak. Ha tamam sarımsak. İstiyor musun?
Ölüyorum anlat ona.
Zeynep kavga çıkartıyordu.
Bir dakika.
Böyle tabaklar tek kullanımlı kağıt, çatal ve bıçak da öyle.
Aşırı mantıklı ama çok masraflı bence.
Hangisi
Bulaşık yıkamakla aynı
Evet.
sarımsaklı?
mantık
Başka var mı servis?
Bu sarımsaklıymış, ben denemek istiyorum.
var.
Evet arkadaşlar bunun bir taktiği varmış. Ay bunu nasıl alacağız?
Şöyle kenara takıyorsun, çeviriyorsun.
Yapayım mı?
Yap bana.
Şöyle.
Ay nasıl?
Güzel.
Sarımsaklı yoğurt, aşırı bir sarımsak.
Ben size dedim.
Çünkü bütün gün o kabın içinde kalıyor.
Yoğurt aldın mı bana?
Evet var sende.
Dur.
Ben ikincimi alıyorum.
Çiğnemesi bir tık zor ya.
Bir tık hamuru sert geldi.
Ağzımda gevelendi yani.
Bu hamura da sert diyorsan sen ömründe bir şey yememişsin.
Hamuru bir tık sert. Sen ömründe hamur açmamışsın.
Aşırı güzel. Açmışım yemin ederim. Sen kendini benimle sürekli niye yemekleri kıyaslıyorsun?
Hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım.
Beğendim bu arada. Yemin ederim çok güzel.
Bayağı iyi bir şey.
Bayağı iyi. Buraya mı taktınız?
Evet, çevir.
Takıp çeviriyorsunuz.
Ama burada soğuktayız, hemen soğudu yemek.
Beni bir de videoyla çeksene.
Peçete var mı?
O servisin içinde var.
Şunu al sen çek.
Şimdi biz yanlış yerden. Dört bir yandan Berkay çek.
Nasıl alınıyor?
Şöyle kenardan.
Oh yarasın.
Somer Şef yağlamayı.
Nasıl yorumlarını?
Ben Danilo gibi yiyeceğim. Bıçakla keseceğim.
Hep böylesin.
Bayağı iyi. Onay veriyorum yani. Gelip yiyebilirsiniz.
<laughs> Bu mu yani? Bakkaldan ekmek mi aldım güzel?
Al Berkay.
Berkay bizi de böyle video çeksene. Biz de Sude ile alalım.
Onlar da her katına yoğurt dökmüşler.
Sude ile alalım. Gel Berkay. Sude gel. Dur ben de alayım bekle.
Ben bayağı dolama bir şey yaptım.
Of ya yapamadım. Çek. Sen çekiyorsun.
Soğumadan yemeğimi yiyeceğim.
Yemin ederim kavurmacıya bin basar. Yemin ediyorum.
Hayır bu arada ben.
Oğlum yoğurdu sen mi döküyordun sürekli?
Evet.
Ben de aralarına aralarına sıkmışlar zannediyorum.
Sen sevmiyor musun? Bir şey söyleyeceğim. Kavurmacıya 1050 basar.
Yalan söylüyorsun şu an ya.
Yemin ediyorum sana. Ben normalde bu kadar kıymalı şeyleri sevmem. Çok güzel yapmış.
Bunu evde yapabiliriz aslında.
Biz evde yapıyoruz. Aynı annem Sema.
Sormadık ki.
Evde de daha mı güzel oluyor?
O beni öldürecek.
Daha çok malzeme döküyoruz. Daha güzel oluyor.
Hamurun sert geldi.
Bana da.
Bir çiğniyorsun. Ağzında geveleniyor.
Biz daha ince açıyoruz işte. Mesela bu bir tık kalın olmuş bence.
Dur bence sizin evdeki hamur daha kalındır kardeşim. Yanlış anlama.
Niye bizim olmuyor?
Hayır bunların makineleri cartı curtu var. Bunlar niye kalın yapsınlar?
Tamam da makineden de iyi geçirmezsen kalın olur.
Neyse. Buraya gelin. Biraz bulanık çekiyor kamera. Buraya gelin karar verin tamam mı? Gerçekten sizce ince mi kalın mı diye.
Tam Berkaylık bir yemek bu. Tam. Bol bol doldurup yiyecek. Kolayı istersen ikram et Berkay.
Tam alacaktım.
Niye iki pipet almadınız?
Vermiyorlar. Az varmış.
Ağzına sıçıldı şeyin.
Yetti mi?
Of, kıyma kaldı.
Bir saniye birkaç kat.
Ben sarımsaklı yoğurdu beğendim bu arada.
Ben de az önce sarımsaklı yoğurt geldi bana. Aa,
Ama çok sarımsaklı geldi. Aşırı yani.
Pardon. Öyle bir yiyoruz ki anasını satayım. Abi bugün niye böyle her şey ters gitti mesela? Ben bugün gerçekten her şey, benim hayatımda her şey ters gitti Sude.
Fatma mı?
Sen Berkay zorlamasa gelmeyecek miydin?
Senin ellerin sıcak.
Ellerim soğuk baya. He?
Ben mi? Benim niye gelemediğimi biliyordun.
Ay salatalık turşusunu da yiyeyim, atayım yarısını. Bir şey söyleyeceğim. Tatlısına sizden bakabilir miyim? Ben istedim ama Berkay parayı kıyıp bana almadı.
Tatlı asla güzel durmadığı için almadı bu
Dünyanın en büyük yalanı.
Güzel.
arada.
Herkes tatlıyı paket paket alıyormuş bunu.
Helva, helva işte yani. Helva normal helva.
Saçmalama.
Yiyecek misin?
Berkay şunu da.
Evet.
Ay çok yapış yapış şeyi ya.
Dur bunun da videosunu çekeyim, versene.
Dur şey yap. Ben bir tane aldım da kameraya gösterirken şöyle göster gözükür.
Tamam. Versene telefonunu İlknur.
Telefonum sende zaten.
Kaybettim.
Ellerim çok üşüdü benim. Senin de çok üşüdü mü?
Arkadaşlar göstereyim.
Bir daha.
Bir dakika çekeceğim.
Berkay bir saat beklemeye değer mi?
Değer ama bundan sınırsız yersin ya.
Bir tadına bakacağım şimdi.
Dondu dondu.
Oo, çok üşüdüm ben de. Çay içmek istiyorum.
Bu tam çaylık bir tat.
Çay yok mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Efsaneymiş.
Kalkıp alalım şimdi o zaman.
Bayıldım.
Bu hazır zaten, sıra yok.
Bir kaşık daha alayım. İlknur her zaman böyle cimridir.
Yemeğini saklayıp yarın yiyecek onu.
Her zaman.
Yemiyorsun lan.
Her zaman kıyafette, yemekte verir misin?
Siktir git kendini al. Vermiyorum. Hayır.
Hayır, bugün bana fön çekme ısmarladı.
Aa.
Evet.
Lan sana direkt al dedim. Sen niye bana şu an cimri diyorsun?
Özür dilerim. Cimri değilsin.
Her videoda sana cimri diyor ama fark et.
Evet.
Ama demek ki bir şeyim var.
İkisi birden biraz overreact değil mi yani sence?
Bir şey söyleyeceğim. Bu cevizi kim yiyecek?
Al ye.
Hayır ama İbrahim'in gözü cevizde.
<laughs>
Ye yarısını.
Allah için tatlı alayım mı gidip?
Yemem be.
Yarısını ye.
Uy, ben cevizi yarısına nasıl böleyim? Sen de abarttın işleri.
Hayır. Üçe böleceksin cevizi. E sen niye mınçıkladın?
İşte bu nedir biliyor musun? Al size iyi oldu, mıncıkladım.
<laughs> Sude ye tadına bak. Berkay ye tadına bak.
Sağlık.
Sen
Ben şu an sadece bu arada çok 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 üşüdüğüm için çay içmek
Bir yere gidip şarj doldurmam lazım. Öyle bir yere gidelim.
Bence kesinlikle burada çay ikram edilmeli.
Bu tadı tam çay.
Hem çay ikramiyesi yok, hem dışarıda ısıtıcı yok.
Aslında çay verebilir ya.
Bunlar burası eksi yazdı.
Bölünmüyor ki bu. Ben bunu yemek zorundayım.
Bebeğim ye cevizi ya. Sen şunu düzgün al, döveceğim seni ha.
Bildiğin helva ya. Tahin helvası yok.
Hayır, alsaydın yeseydin.
Ama değişik güzel.
Alayım o kadar beğendiysen ya.
Alayım kardeşim kadar beğendim.
İstiyor şu anda.
Hep bunlar güzel şeyler alıyor. Biz artık eksik alıyoruz.
Zeynep şu anda içeride aynısından var.
Ama almadınız. Tatlı canım çekiyor dedim ve almadınız.
Çünkü sen az önce dedin ki bir yere geçip çay tatlı yapalım. Demedin mi?
O zaman dedim bunlar niye aldı?
Niye aldınız?
Helvanın tadını merak ettim.
Ben de merak etmiştim, sağ ol.
Tamam baktım bitti.
Sağ ol, sayende baktım.
Baktın tadına işte.
Neyse çok yemeyin zaten.
Niye?
Tahin, pekmez, ceviz.